Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenle beraber Magic Chess oynuyoruz. Kuzen tabii yine döktürüyor. Ben sonlarda. O geldiği zaman nedense hep sonlarda oluyorum. Neden kuzen? Açıkla bize.
Valla muhtemelen giren kişilerle alakalı kuzen ya.
Niye seni seviyorum ben de?
Ben de çoğu yalnız girdiğim oyunu kazanıyorum.
Değil mi? Grup girince onlara da galiba karşıya da mı grup geliyor?
Evet. Sıralı da olsun şeyde olsun.
Düzgün gelse. Şimdi simgelerle mi oynayayım?
Lan biz nereye girdik kuzen?
Kuzen nereye girdik harbiden? Nereye davet etti sen bizi? <laughs>
Mi girdik?
Bilmiyorum kuzen. Nereye girdik biz?
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Sıralı değil bence ya. Sıralı böyle olmaz. Klasik girdik bence.
Klasik mi girdik?
He, nişancımız yok.
Çift suyu ne alaka ya?
Olurum ben. Aa, olamıyorum.
Hı, Olamam olamam seçtin sen. Bir tek ben kaldım. Onu da ben alacağım herhalde. Çok da güzel nişancı oynarım ya. Güzel. Clint alayım.
Türbanlı seksi.
Savaş çal savaş. Abi savaş çalsa oyunumuz ama
Var var savaşçı var.
Evet.
Şu ta- tank gerçi ama savaşçı olarak oynayabilir ya. Vatanımıza ve milletimize hayırlı olsun kuzen.
İnşallah.
Ulan bir mikrofonu yapak dedik. Oyuna bakmadık bile.
Vallahi.
Ama sesimiz sesimiz günahımız.
<laughs> Bir tek senin sesin geliyor. Diğerinki gelmiyor. Cansın. Cansın Tufan.
Onlar kendi gruplarında konuşuyordur.
Evet ama onunki onun mikrofonu genel açık.
Bir kere de beni bırakma. Bekle.
Şey gibi.
Ama burası kalabalık. Hiç gerek var mı burada durmaya?
Var var.
Yok ya.
Kim kim varsa dağılsınlar.
Buraya halletmeyelim.
Türbanlı.
<laughs> Kuzen bırak ona.
Ha.
Ona bırak boş ver.
Bu benim türbanlı.
Gel şu altını.
Aa, pusu kurmuşlar.
Ramazan ölüyor.
Hangisini?
Vah,
Hangisini almak?
çok iyi kurtardım paçayı.
Aa, aldım.
Ben neden oraya gittim peki? Hadi gel. Kullanalım mı?
Orta lütfen herkes aşağı gitmesin bakın.
Canım yok. Benim canım yok gel.
Tamam gel. Sen üste git geliyor.
Tamam. Ölme ama.
Kuzen birlikte takılıyorsunuz bakıyorum da.
Ha, türbanlıyla takılıyorsun. Amına koyayım bunlar nereden çıktı?
Tamam. Sürpriz yapmışlar size de.
Ananı sikeyim. <laughs> Lan türban nereye gittin lan?
Kızlar böyledir.
Oğlum o kız değildir ama.
Ben neden burada yalnız?
Bekle gel.
Lan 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 lan.
Hani aşkın baş. Sen niye dalıyorsun adama?
Kuzen canı çok az. Yok ben şeyi almaya çalıştım ya.
Gelemiyorum. Şu an.
Adını sen söyle. Yaratı almaya çalıştım da tanga vurdu.
Kızıyorum ve görüyorum.
Gel türbanlım.
Aa Johnson gitti. Kuleyi temizleyek bari.
Ne oynadım ama gördün mü?
Gördüm.
Bak ben siz yapamıyorum işte.
Üste gidelim. Tatlı.
Aa geliyorlar. Kaçma lan.
<laughs> Kuzen aşkınız
Lan
Ben neden
buraya kadar.
türbanlı dedik kaçıyor amına.
acaba?
Aşkınız buraya kadar.
Vay be. Ulan canı da var ha öyle kaçıyor.
Zaten sesinizi duymuyorsunuz mu birbirinizi? Bu niye yazdı bir de?
Ne bileyim ya. Türbanlı da benim aşkım. Keşke o alsaydı neyse.
Gel.
Bir dakika. E, sana oluyor gibi geldi bana kule.
Gel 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 gel.
Geldim. Ben.
Üste gidelim mi?
Bilmiyorum.
M S girdi ya da oyun dondu. İkisinden mi?
Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber.
Ya, şurada ben bir ayak yerine <laughs>
Dal lan dal dal türbanlı.
Aa, şey var mı orada şey.
Amına koyayım öldük ya.
Hmm, şey neydi? Hmm, bizimkiler iyi yetişti. Bekleyeyim mi?
Senden bahsediyor kuzen.
Bekle gel.
İyi yetişmişsin.
Gelemiyorsun.
Kim?
Evet.
Sen.
İkidir aynı şeyi yapıyorum.
Kim dedi oğlum?
Filiz dedi.
Neden?
Ben öldürmeye çalışıyor tamam mı? İkide gelip kule ölüyor salak.
Hmm.
Alta gidiyor.
Konuşuyorlar mı, sen duyuyor musun?
Evet. <laughs> Oğlum dört tanesinin açık.
Ben duyamıyorum.
İki kişi zaten tankla maç
Ay, ışınına bastı. Yiyordu sabahtan oldu ya.
Ben de duyulmuyor.
açmamışsın demek ki.
Açık.
Değildir.
Türbanlıcığım.
Kaç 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 kaç.
Beni çok sevdi ya bu.
Ah, ah hayır hayır hayır
Bana takılıyor.
Oyun donmasa iyi olurdu.
hayır.
Vallahi türbanlı sen de ben kaldık ha. Aha.
Yakala yakala.
Dur.
Boş ver boş ver. Gel. Senin bildiğin şey yapalım, kaçalım.
<laughs> Senin
Bak yolu uzattı bir de oradan gidiyor.
Kuzen bir şeye de bakın ya.
Gel.
Kaplumbağaya bir bakın, göz atın.
<laughs> Kaplumbağa ya.
Deli.
Kaçar oğlum, buna güvenmiyorum ki ben. Bununla yola çıkılmaz ki.
Ben de işlese skiller.
Bizimkiler de bir anda nasıl geliyorlar çok merak ettim ha.
Türban şov.
Kaç kaç kaç.
Hani pislik yapma hani.
Kaç türban kaç. Lan niye arkamdan geliyor <laughs> kaç. Adam hala arkamdan geliyor ama.
Burada alamaz herhalde beni.
Ha, Spider-Man'in karısı.
Vay, kill aldım.
Gir gir. Helal.
Onu da ben aldım.
Ne oldu? Hani Allah kahretsin. Ölecektim.
Ben alta gidip minyon biçeyim, sen de alta gel.
Hmm,
Kaplumbağa almıyorlardır inşallah.
Tamam.
Türban şov. Gel gel. Çekirge alak gel.
Gel.
Tüh almışlar.
Böyle şurada bekleyelim. Sisilyon'a çarpalım.
tamam.
Baba abi.
Etraf ne yapıyor?
Ah benim türbanlı sevgilim.
Kuzen çalma, kuzen çalma. Ya
Fazla gitmezsen iyi olur.
Nereye gitti lan? Adam kayboldu amına.
adam adam aldı gitti.
Hayır hayır.
Gel.
Ama şey.
Gel alt.
Yaktın beni kuzen.
Nereye gidiyoruz bu sefer?
Niye oğlum, ben ne yaptım?
Alt.
Adamı oraya çektin. Ne güzel ben kesiyordum.
Türbanlı çekti, ben mi çektim amına?
O zaman o, senin manitanın
Üst.
Ama canım yok.
Beyza.
Tamam.
Aha.
kafası yarıldı.
Spor'a gidelim mi? Şimdi ortaya
Ort.
Ortaya gidelim.
gidelim.
Rezilyon gene kaçtı.
Türbanlı buradan kule almamız lazım.
Beni yiyecek hayır.
İki dakika açalım kuleyi.
Kaç.
Daha hayır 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 hayır.
Kaç.
Kaçtı amına koyayım, yine kaçtı.
Gel.
Kaç kaç.
Hanabi'nin ultisine yakalandım. Adamların peşine koşamadım ya.
Geldim hadi.
Türbanla minyon kes. Nereye gidiyorsun? Aldı başını gidiyor.
Bir kez Xborg'a çarpalım.
<laughs> Türban.
Bak gidiyor. Tamam mı? Adam gitti lan. Alırsın.
Nereye gitti?
Yukarı çıkın yukarı.
Sakın kulelerinde çarpma sakın.
Türban nerede? Araba evinde.
Ortada. Ortada ortada. O türbanla değil, o Filiz'in sesi.
Dört döndü resmen.
Ben ses mes duymuyorum.
Çok tatlı gülüyorlar.
Ya.
Ulaştığımız için mi yoksa yanında ben olduğum için? Bol kaç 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 kaç.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Kaçamayacağım, kaçamayacağım. Hayır, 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 hayır. Sen de kaçtın.
Bizimki de türbanlı ama olsun.
Hayır.
Minyon gelecek. Ben de minyonlara gidiyorum.
Minion.
Doğalım da Sicilya'na yapıştıralım.
Tamam.
Evet, orta gidecek.
Aynen ortaya araçla
Size geliyorlar.
Nasıl çakıyor?
girecekler ha. Araçla girecekler.
Size geliyorlar.
Hayır.
Ya.
Öyle olmasaydı oynarım.
Xborg'a doğru gidiyorlar. Allah ne verdiyse giriyorum artık.
İçtin mi bugün peki?
Tek kaldım.
Hmm,
Gir.
yalan söylemeyeceğim.
Neden?
Adam bütün ultilerini bana bastı amına.
Cecilion kaçıyor lan. Cecilion'u yakalayın. Lan Cecilion'a bir çekiç. Allah'ına kurban işte böyle ya.
Bir daha olmaz.
Onu da alırsın. Onu da alırsın tank.
Hiç mi?
Lan Allah'ın cezası ya. Öldü gitti, kendini öldürdü.
Bir anda olacak bir şey mi?
Hiç içme. Aklına ben geleyim işte.
Benimkine bak bak bak. Geri kaçıyor.
Biz bir anda olmadık. Ha?
Hı?
Olmadık mı?
Anlamadım.
Biz bir anda olmadık mı mesela?
Evet.
Senin bıçak çekişine kurban türban.
Ama o da birkaç yıldır ben.
Ha, vazgeçemeyeceğim.
Bu yaz normları çok altında.
Abi dalmayın tek.
Tek başına daldı türban.
Abileri geldi.
Ben de, ben de geliyorum.
Abileri geldi.
Neden?
Abileri kaçıyor.
Ben neden? Neden?
Abiler kaçıyor.
Kaçtım kaçtım. Evet kaçtım.
Kaç.
Normalde kaçtım.
Aslında Dyrroth olsa ben de Dyrroth oynarım ya.
İyice
O da güzel.
Yani.
Şu altı yüz doksanı da biriktirdim mi durdurulmaz olacağım.
Allah'tan klasik girmişiz.
Bekle.
<clears throat> Cecilion ya.
Yos.
Bütün oyunlarda o oldu mu yeniyorlar amına.
O yakın mesafede çok kötü ha. Yaka suikastçıyı da senin indirmen lazım. Tek vuruşluk işi var. Tek ultiyle indiriyorsun.
Vallahi bilmiyorum kuzen. Ne zaman karşı takımda Cecilion olsa oyun bitiyor.
Bir de Hanabi. Hanabi yok.
Çünkü bizimkiler minyon kesmiyor. Ben bir yukarı gidiyorum, ortaya iniyorum, aşağı iniyorum sürekli. Bak yukarı da gidiyor, aşağı da gidiyor.
Bak kaçıyor.
Hangisine gideyim ben?
Gördün mü?
Gördüm.
Amına kodumun çocukları bir yerinize durun ya. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Kim mi aldı? Sen mi aldın, o mu aldı?
Ha ben aldım. Türbanlıma yok.
Sen ne yaptın?
Ona başka bir şey var.
<clears throat> Onunla çarşıya çıktık, bir şeyler falan aldık.
Tamam.
İşte canavar oldum ha.
Yine kar yağıyor, kar yağıyordu zaten bu.
Çatır çutur vuruyor.
Gel. Gel.
Adam ejderha oldu.
Vallahi.
Hı.
Orada gidelim.
Tamam.
Aslında Lord almak lazım ya.
Şu an onlar da oraya gidelim mi diye konuşuyorlardı.
Değil mi?
Alabilirim.
Hepsi orada şimdi gidiyorlar.
Kaç. Türban kaç. Türban kaç.
Sesiniz geliyor. Çık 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 çık. Karak dur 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 dur.
Geliyorlar kaç.
Ama karar
Geldi.
Kaç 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 kaç.
Bu
kaçmayacağım.
Amına koyayım ya.
kızı
Bana ne?
kızı bıraktı tanka bak. <laughs> Kızı bıraktı kaçtı resmen.
E Lord. İyi siktir et, Lord'un canı yok.
Diyor ka- o da öldü. Lord'a daldılar.
Lan Fanny geldi.
Aa, alıyorlar Lord'u. Lord'u alıyorlar. Lan oğlum bir tane vuraydın alırdım be tank.
Dal amına koyayım.
Ya bir tane tank vuraydın ya. Lord'u alırdın ha. Yemin ediyorum Lord'u alırdı, çalardı.
Türbanlım dal. Ölürsen de öl amına siktir et. Sen niye onu aldın ki ya Clint?
Ne alayım?
Hiç güzel değil o. Mia falan alsaydın.
Geliyor musun?
yirmi saniye kaldı.
Bunun kostümü var diye aldım.
<clears throat> Aa Lord geliyor.
Tamam.
Yes amcaoğlu yes.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Var bir şey söyle.
Ben burada çok çabuk eririm.
Çok güzel tecavüz ettiler onu.
Amına koymaya geliyor ama.